Bu arada Fatih abi de çok iyidir. Sevgili Fatih Ürek'e de geçmiş olsun buradan. Yahu ben katil olduğunu iddia ediyorum. Ben bir de Ferdi Aydın için savcılık düğmeye bastı var. Peri onu da alabilir misin sana zahmet? Ferdi Aydın için düğmeye basmış savcılık. Beni alıyormuş. Yani katiller masummuş, Ferdi Aydın tutuklanacakmış. Seyhan Soylu sildin ama senin bende 100 tane videon var. Bir tane değil ha. Halkı kin ve nefrete sürükleyen sensin. Bilgin olsun. Cumhuriyet Başsavcısını ya Sedat Peker'le ben tanışıyorum abi. Seyhan Soylu tanışsan olur ya. Bizim öyle bir tedirginliğimiz yok. Seyhan Soylu, hayırdır biz cinayet dosyasını savunuyoruz diye Sedat Peker bize mi telefon edecek? Hayırdır yani ne konuşuyoruz şimdi? Biz abimiz de kardeşimiz de dostumuz da iyi biliriz. Kimseden de bir çekingenliğimiz yok yani. Hadi Seyhan Soylu yarışıyor muyuz? Güç mü yarıştıracağız? Hadi yarıştıralım bu saatten sonra. Sana rapor veren doktor da raporu nasıl izah edecek onu göreceğiz. Sana sosyal medya kullanmayı yasaklatacağım. Sen devleti kullanıp bizi korkutacağını düşünüyorsan biz devleti buramızda taşıyoruz. Buramızda. Sen savcının resmini paylaşamazsın. Savcının resmini paylaşıp hedef gösteremezsin. Bilerek savcının niye resmini paylaşıyorsun sen dosyaya bakan savcının? Hı? Sen ne zannediyorsun kendini? Ha? Ne zannediyorsun? Dilan Polat'ı bitirme planı kuruyorsun. Yok Murat Övüç'e saldırıyorsun. Sen neysin? Necisin abi sen? Necisin sen? Söyle bana. Sen bu ülkenin neyisin? Sen bu ülkenin vatandaşının cinayet dosyasına karışacak kadar necisin sen? Biz burada kendimizce Kobra Murat'a yaptığın hakaretler de var. Murat abiye de sana dava açtıracağım. Sen asıl Kobra Murat'a hedef gösteriyorsun. Adama yolda sokakta başına bir şey gelirse de sorumlusu sensin. Tamam mı? Sen örgütlüyorsun insanları. Sen sürekli savcılığı göreve davet ediyorsun. Sen savcıyı göreve davet edemezsin. Sen kimsin ki savcıyı göreve davet ediyorsun? Ya savcıya diyorsun ki görevini yapmıyorsun. Sen savcıya göreve mi davet ediyorsun? Bu bir suç, bilmiyorsan öğren. Savcı göreve davet edilmez. Bir bildiğin varsa gidip ifade verilir. Benim yani yapacağım gibi. Ben Cumhuriyet Başsavcısını göreve davet ediyorum diye bir şey kullanamazsın. Sen bu ülkenin neyisin abi? Hangi devlet kurumunun başındaki kişisin? Savcıyı göreve davet etmek ne demek Seyhan Soylu? Sana soruyorum. Savcı görevini yapmıyor da sen mi davet ediyorsun? Sen kime ne anlatıyorsun? Bizi sürekli bir devlet düşmanı yapma çabası içerisindesin. Bununla korkutuyorsun. Savcı aslan gibi, savcı aslan gibi de görevinin başında. Sen savcıyı göreve davet edemezsin. Tamam mı? Sen bundan sonra git YouTuber ol, internet fenomeni ol. Hiç bu Türk halkını ağzına alma. Bu Türk halkı sana kendini yedirmez. Yarın CİMER'e yazıcı yazacağız. Yaklaşık 200 bin mesaj bu hanımefendi için atacağız. 200-300 bin mesaj. Elimden gelen her şeyi. Görür Hukuk Bürosu bu arada size de teşekkür ediyorum destekleriniz için.
Seyhan Soylu bak, biz yarın aslan gibi devletimize, milletimize delilerimizi toplayıp savcı hanıma çıkıp yardımcı olmak için oraya gideceğiz. Ama sen savcı hanımın resmini profilinde paylaşıp savcıyı göreve davet edemezsin. Kobra Murat için göreve davet edemezsin. Savcıya hedef gösteremezsin. Koca bir Cumhuriyet Başsavcısını benimle Kobra Murat'la aynı yerde koyup, lan ben sıradan bir vatandaşım, sen beni Cumhuriyet Başsavcısı aynı kareye koyuyorsun, göreve davet ediyorum. Hayırdır ya? Hayırdır sana ya? Seyhan Soylu sen ne zannettin kendini ya? Görürlü hukuk bürosu geldi. Ebru Hanım, size bir şey sormak istiyorum. Koca bir Cumhuriyet Başsavcısının baktığı dosyada resmini benimle aynı yere koyup afişe edip göreve davet etmek suç mudur değil midir? Siz cevap verir misiniz? Ben bilmiyorum da. Kadın dosyaya bakıyor, kadını çıkarıyor, resmini koyuyor oraya. Sen nasıl yaparsın böyle bir şey ya benimle? Sonra başka bir resim benim başka bir şeyimi koyuyor, savcı düğmeye bastı. Yani ben savcıyla kankayım mı demek istiyor, savcı görevini yapmıyor mu demek istiyor. Sonra öbür tarafta bir daha paylaşıyor, tamam diyor çocuklar aklandı. Sen ne iş yapıyorsun? O zaman her cinayet işleyen sana bir şeyler versin. Her cinayet zanlısı sana bir şeyler versin, sen de konuyu kapat, olur mu? Bu arada Seyhan Soylu bizim mekanımıza kimse gitmesin diye paylaşım yapmış. Seyhan Soylu sen git kumda oyna, kumda. Bana Ergenekon'dan bahsediyorsun, Citem'den bahsediyorsun, Büyükelçi sevgilim var diye konuşuyorsun ya. Sen git kumda oyna Seyhan Soylu. Sen git kumda oyna. Ben devletin bu işi iyi araştırdığını biliyorum, merak etme. Ben yarın savcımıza gidip konuşacağım. Sen bana savcımızı, devletimizi savunmaya çalışma. Ben herkes kadar milliyetçiyim. Herkesten fazla milliyetçiyim. Bana savcımızı aklamaya çalışma. Ben savcımızı senden fazla seviyorum, merak etme. Her defasında da bunu vurguluyorum. Yüzlerce konuşmam var. Devletimize Allah zeval vermesin. Sen git kumda oyna. Sen beni başkalarıyla karıştırdın. Bazen şerrin üstüne gitmek iyi değildir. Sen şerrin üstüne çok gidiyorsun. Ha bir de Seyhan Soylu'nun sevgilisi varmış. Bir de şeymiş. Neydi o? Büyükelçi. Seyhan Soylu Büyükelçiyle berabermiş. Her yerde çıkıyor. Yani aslında burada çaktırmadan göz korkusu veriyor. Seyhan Soylu bak, ben insanlarla uğraşmayı sevmem. Ben insanlarla uğraşmayı sevmem. Uğraşırsam da kralını tanımam, haberin olsun ha.